Hadi artık Chelsea uyanmasın. Yani of, çok endişeliyim. Ben gidip Chelsea'yi uyutayım. Hadi Chelsea uyu. Şşş. Ken, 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 uyan artık. İşe geç kalacaksın hadi. Of. Köpeğimiz. Chelsea'nin istediği köpek. <gasps> Eyvah! İçecekler döküldü. Son içecekti. Hemen Masal'ı aramam lazım. Barbie, ne oldu? Beni aramışsın. Of. Ch- Chelsea'yi uyutur musun? Bardaklar döküldü. Limonata gitti ve son bardak limonataydı. Ve benim yemekleri yapmam lazım. Ve daha pasta yetişecek. Misafirler gelecek. Ben nasıl yapacağım böyle? Barbie, bana göre bırak o işi. Sen kendin burada dinlen. Sen benden mutfaktan bak. Benim işim var mutfakta. Masal, lütfen bir şeyleri döküp kırma. Tamam Barbie, o işi bana bak. Sakin ol. Misafirler zaten sonra gelecek. İlk önce elimi şey yapayım. Hmm. Yemekte çok güzel kokuyor. Şuradan bıçağı alayım. Şimdi bıçakla ne yapabilirim? İlk önce pastayı yapacağım. Şunu alayım. Sonra pişiririm. Şuradan alayım. Şunu. Şimdi ilk önce benim getirdiğim malzemeler. Oh, ne güzel. Tamam. Birinci kat pembe olacak. Barbie'nin ve Chelsea'nin de en sevdiği renk. Tabii bazı kızlar da mavi sever. Maviciyim. Şöyle koyayım. Hop. Bir tane daha koysam yeterli. O <laughs> arkadaşlar. Hop, şunu da alayım. Ken'in oraya gittiken uyanırsa alabilir.
Hı, ne oldu ya? Aa, bir şeyin üstüne oturdum. Oo, çok kötü ıslak bir şey. Oo, tamam. Masal, sen mi geldin? Evet, ben geldim. Alabilir miyim? Tabii ki de, tabii ki de. Ha, teşekkür ederim. Ah, bu arada şeftalili. Sizden böyle, siz orada değilsiniz. Yani benim yanımda değilsiniz. Aslında böyle şeftali, işte böyle kayısı gibi bir şey kokuyor şimdi. İlk katımız böyle olacak. Şimdi şuralarını düzleştireyim. Hop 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 hop. Şurasını keseceğim. Hop, tamam. Bu bitti. Şimdi ikinci katımızda. <laughs> Barbie, bunlar nasıl açılıyor biliyor musun? Az önce açtın ya. Şimdi açamıyorum. Ah, açılışı çok kolaymış. Çok özür dilerim Barbie. Sorun değil. Bundan da bir tutam alsam yeterli olur. Çünkü ikinci kat biraz ortanca olacak. Yani ortanca kardeş, büyük kardeş gibi. <laughs> Bu arada kardeş kardeşiniz varsa like atın. Abiniz ve ablanız varsa kanala abone olun. Şöyle. Ay, ikinci katı da muhteşem oldu. Ba- Barbie Chelsea'ye bak. Unuttum Chelsea'yi. Uyumuş, tamam. Hop. Şimdi üçüncü katımızda sıra. Ay, bunu kapatmayı unutmuşum. Hop. Kullandığımız renkleri buraya koyuyorum. Sıra koyulma sırası bunda değil tabii ki de, çünkü bunu kullanacağım. Şuradan açayım. Barbie, yine açamıyorum. Sen bunu bantladın mı? Bir şey mi yaptın? Nedir yani? Bantlamadım. Bir şey yapmadım ve ayrıca onlar yeni. Of, açtım. Barbie, açtım. Ve bu ayrıca bu yeni masal. Tamam ya, ne kızıyorsun? Sordum sadece.
Hop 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 hop. Hop. Pasta malzemeleri. Üçüncü katı Chelsea'nin iki tane en sevdiği renk var. Birincisi mavi, ikincisi bunun rengini pembe. Aslında Chelsea moru, mordan nefret eder çünkü hiç sevmiyor ve en sevmediği arkadaşı da doğum gününe gel geliyor ve o mor giyindiği için yani o kadar da önemli bir şey değil diye düşündüm. Şimdi pastanın bir bütününü kesme vakti. Barbie bir bütününü keseyim mi? Kes. Aa, çok güzel gözüküyor. <gasps> Arkadaşlar, şu dilimini ben yiyeyim. Hmm, nefis gözüküyor. Bunu yemek için can atıyorum. Şunu yemek koyayım. Ha, yemediğimi anlamasınlar. Hop hop hop. Tamam. Şimdi şimdi içeceklerde sıra. Hah, Barbie'nin bu düz durmuş. Limonata da ne güzelmiş. Mis gibi de kokuyor ya. Keşke düşürmeseydi. E yani Barbie sakar değil mi? Tabii ki de sakarım. Bunu niye arkadaşların önünde söylüyorsun? Hayır, bu bir mutfağa girmek yok. Hayır. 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 Niye yapıyorsun? Poppy. Oh. Ya of Poppy. Neyse bari cam değildi sonuçta. Şuradan mavi içeceği de alayım. Bu arada renkleri harika. Şimdi yemek hazır. Tabakları alayım. Yani çocuklar çorba ve fasulye sevmez mi? Tabii ki de sever. Hatta bütün çocuklar sever. Tabaklar. Şöyle, şöyle şuralardan tabaklar var. Ah, kaşık, yemek kaşığı.
Her bir çocuğa üç kaşık. Tamam, o çocuğa da yetti. Vallahi Barbie söylemedi, çocukların adını bile bilmiyorum. E tabi bilmezsin, Chelsea'nin okul arkadaşları. Hop. Şurada bir fasulye yetişmiş. Ay evet. <gasps> Çok güzel gözüküyor. Ben şunu koyayım. Barbie içeriği hazırlayayım mı? Hazırla hazırla. Ah papi ah, yine kaçırmış. Neyse bari içeceklere bir şey yapmamış. Oh, şimdi gelirler. <gasps> Evi toparlamadım. Evi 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 toparlamadım. Papis sen git odana. Şöyle sütleri koyayım. Ah, süt de bitti zaten. Şöyle çöpe atayım. Hop attım. Hah, tamam. Şimdi e, başka ev fasulyeler düşmüş. Tabii ki de fasulyeleri koyayım. Chelsea zaten çok fasulye sevmediği için ona az koyduğum masal. Şöyle dinozor oyuncaklarını koyalım. Hop, tamam. Ding dong. Ding dong. Ay hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk. Kızım hadi hediyeleri getir lütfen. Birinci hediye. Uh, uh, uh. İkinci hediye. Anne hediyeler bitti.
Ay tamam çok şükür. Ay gel o içeri gidelim. Uf. <gasps> İşe gitme saati geldi. Ay kız dedikodu var mı?
Ay kardeşim, erkek kardeşim ya ne yapıyor? Gene şakacı değil mi? Aa, oğlun ne yapıyor oğlun? İyi işte ona bakıyor ya. <gasps> Barbie yanlış bir şey yaptım. Çok özür dilerim. Ne yaptın Masal? Ya of. Ya of, ne yapacağım Barbie görmeden Barbie gör. Aha arkadaşlar bana yardım eder misiniz? Şimdi içecekler gele gelecekti. Ben de bunları toplayacağım. Ve fasulyeler döküldü arkadaşlar. Bana yardım etmek için abone olur musunuz? Heh, arkadaşlar abone olduğunuz için çok sağ olun. Ay gene dökülmesin, like falan istemiyorum. Şimdi ay abone olduğunuz için o kadar teşekkür ederim ki size yani. Yani bir gün sizin için de bir video çekerim. Ondan sonradan da şimdi Barbie ile Chelsea'yi, yani Barbie ile arkadaşını izleyelim. Ay işte öyle oldu. Gene oğlum düştü orada. Ya üzüldüm yani. Bari dikiş, dikişi geçecek mi oğlunun? Ay bilmiyorum ya. Yani oraya da çıkılmaz ya. Yani koltuğun üstünden atlıyor. Ondan sonradan da köşesine çarpıyor. Ondan sonradan da geri açıldı işte öyle. Öyle kardeşim. Ya uf. Benim de yani her zaman belim tutulduğu için böyle düşüyorum. Ay çok üzüldüm. Yani bari öyle yanmasa yani ya. Ding dong. Ay üf, ne sevmedim. Anne kıskandığım kız ya. Uf. Chelsea de sevmiyor. Ay ne oldu şekerim, ne konuşuyordun? Ay yok bir şey ya, yok. Ya çok kıskanıyorum ya, zenginler ya. Ay işte Chelsea bugün mayo ile gelmek istedi. Çünkü havalar artık sıcaklaşmaya başladı. Yani ocağın tam dördündeyiz sonuçta. Yedi, yedideyiz, altıdayız işte öyle. İsterseniz gelin içeri oturalım. Ay. Neyse. Ya dur şuradan biraz. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ya ben bir şey yapmadım, yanlışlıkla saçını ellemişim. Neyse, neyse arkadaş olmaya çalışırız. Sen Barbie'nin kuzeni misin? Evet, evet. Yani Barbie'nin kuzeninin kızıyım. Aa çok güzel. Ee, of ne söylesem ya.
Ne zaman yemek gelecek ya? Ben çok acıktım. Bir sabredin kızlar yani. Chelsea daha uyanmadı. Ben bekliyorum onun uyanmasını. <laughs> Ay ne oldu kızım? Aa, demek uyandın. Bugün bir şey oldu.
Ne oldu anne? <laughs> Seni özledim. Hani yanımda yatacaktın.
Aa, gel bakalım içeri.
Bitiriyorum.
Masal, Chelsea geliyor. Çabuk pastayı getir. <gasps> Ah, geldi. İyi ki doğdun Chelsea. <gasps> İyi ki doğdun Chelsea. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar Chelsea. <gasps> İnanmıyorum. Bugün olduğunu unutmuşum. İyi ki doğdun Chelsea. Bu pasta hayal ettiğim gibi. Hmm, çok leziz gözüküyor. Çok güzeldi. <gasps> Son dilim. Tamam. Çok doydum. Chelsea, kuzenim ne yaptın öyle? Ya çok komiksin ya. Çok doldum. Fasulye yiyecek kadar doldum. <gasps> Tuvalete gitmem lazım. Videomuzun son bölümü hediye zamanı. Şimdi Chelsea, arkadaşı Layla ve Rose'u izliyoruz.
Hadi bakalım, hediyelerde zamanı. İlk hediyem bu. Hmm. Tuk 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 tuk. Şu birazcık açıkmış. Orada bir tane de boynuz gördüm. Şuna gözüm takıldı. Bunu açacağım. Açıyorum. Aç. Açıyorum. Aç. Ve ödülüm kendi ödülüm bu arada. Diğer kişilerin ödülü değil. Ayağımızda kalsın. O. Niye? Bunun içi boş mu? Aa,
Ne?
Ee, tek ayakkabı ama. Ha? Hmm. Ee, bir tane daha ayakkabı var. <gasps> Oo, çok güzel. Oo, çok güzel. Saçlarımı uzattı. Hmm. Ayakkabı hem de bakayım. Ayakkabı. Hem de hayal ettiğim gibi hem de hiç kullanılmamış. Teşekkür ederim Rose. Ah, bir şey değil. İşimi yapıyorum. Uh, ben evde böyle gezmek istiyorum. Hediyelerimi arkadaşlarımla ve ailemle birlikte ve arkadaşlarımla birlikte göstermek istiyorum. İki hediye diye de, iki hediye de de. İkisini de aynı anda açacağım. Hmm, ama ilk hangisinden başlasam? Şu, ortanca. Bu arada fark ettiniz mi arkadaşlar? Küçükten büyüğe doğru gidiyor. Hop. <gasps> Paten mi onlar? Paten mi? <gasps> Etek mi bu? Etek! Of. Harika gözüküyor. Paten. Of, çok güzel. Şöyle durdurma yerleri de var. Gözlük. Muhteşem harikulade denilmez. Takacağım, takacağım, takacağım. İnşallah olur. Büyük gelirse de bilmiyorum. <gasps> Harika oldu. Çok beğendim arkadaşlar. Sence nasıl oldu? Beğendiyseniz like atın. Muah. Şimdi üçüncü hediyede. Bu büyük olduğu için çok büyük bir şey gibi gelmedi bana. Ah, anne açılmıyor. Aç şuradan şey yap. Tamam anne. Oh, of. Tamam, havaya kalktım. Bunda çok bir şey var. Mış gibi gözükmüyor da. Hayal ettiğim oyuncak. <laughs> Benim aslanım, benim canım aslanım, benim tatlı aslanım. Yo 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 yo.
Arkadaşlar bu arada size çok da gösteremeyeceğim bir şey ama göstermek için size de göstereceğim. Yani biraz sesim çatallandı. Biraz anlamazsınız gibi geliyor. Size nasıl konuşturduğumu öğreteyim. Şimdi sesini, dudağınızı böyle yapıyorsunuz. Ondan sonradan da bakın.
Ben bunu çok istiyorum.
Yani çok kolay. Annenin de böyle gırtlaktan sesinizi böyle büyütüyorsunuz yani.
Ay işte böyle oldu. Şu hani bu birazcık modalık gibi gözüktü ya, yani böyle.
Yani bunda.
Yani böyle küçük diliniz biraz hareket etsin.
Yani böyle de olmuyor yani. Yani yemekler nerede kaldı?
Yani böyle. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki Barbie videosunda görüşürüz. Kanala abone olmayı, tık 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 like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Barbie'lerinizle oynayın. Kız olanlara da söylüyorum. Erkek olanlar da yani severlerse Barbie'ler de oynayabilir. Yani erkekleri de konuşturabilirler. Seslerinizi inceltmek için çok şey gösterdim. Bu arada hastalanmayın, bulaşıcı hastalıklar var. Mesela grip oldum, yani sizin için bu videoyu çekiyorum. Sizi çok seviyorum. Bye.